Sayın Dernek Başkanım, saygıdeğer öğretim üyeleri, değerli konuklar, sevgili öğrenciler. Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi ve Türk Anesteziyoloji ve Reanimasyon Derneği tarafından düzenlenen on altıncı TARD Anestezi Asistan Okulu açılış törenimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Şimdi program tanıtımını yapmak üzere TARD Asistan Okulu Koordinatörü ve Üniversitemiz Tıp Fakültesi Anesteziyoloji ve Reanimasyon Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Sayın Kara Mehmet Yıldız'ı kürsüye davet ediyorum. Buyursunlar Sayın Hocam.
Hepiniz on altıncı Asistan Okulumuza hoş geldiniz. on üç, on dört, on beşinci Asistan Okulu'ndan sonra on altıncı Asistan Okulu'nda da bir aradayız. İçinde bulunduğum mutluluğun tarifi imkansız. Nedeni şudur. Bizler iki bin yirmi üç iki bin yirmi beş dönemi Türk Anesteziyoloji ve Reanimasyon Derneği Yönetim Kurulu olarak eğitim ve asistan eğitimine çok önemli bir değer atfettik. Daha önceden de asistan okullarımız oluyordu. iki bin on dört yılından itibaren asistan okullarımız var. Hakeza kuruluşundan beri, bin dokuz yüz elli altı yılından beri Türk Anesteziyoloji ve Reanimasyon Derneği asistan eğitimine ve bu ülkedeki anestezi hizmetlerinin daha kaliteli olarak gerçekleştirilmesi için çok emek vermiştir. Ancak şu anda ülkemizde öyle bir haldeyiz ki çok eğitim kurumu açıldı, asistan kontenjanlarımız çok artırıldı. Bunun için de bizim asistanlarımız için özel bir şeyler yapmamız icap ediyordu.
Konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer misafirler, şimdi açılış konuşmalarını yapmak üzere TARD Başkanı Profesör Doktor Sayın Ali Fuat Erdem'i kürsüye davet ediyorum. Buyursunlar Sayın Hocam.
Sayın Rektör Yardımcım, Sayın dekanlarım, çok kıymetli hocalarım ve geleceğin uzmanı genç meslektaşlarım. Ben de hepinize öncelikle Türk Anesteziyoloji ve Reanimasyon Derneği Yönetim Kurulu adına on altıncı Asistan Okulu'na hoş geldiniz diyorum. Sadece bizler e, dernek olarak, yönetim kurulu olarak eğitime kesinlikle çok önem vermeye çalıştığımız e, bir bakış açısıyla sizlere kısaca yapmış olduğumuz eğitimlerden ve önümüzdeki birkaç ay içinde yapacağımız eğitimlerden bahsetmek istiyorum. İlk kez altı C A modülünü bir yıl içinde bitirmiş olacağız. Bundan dolayı TARDGEK'e huzurlarınıza teşekkür etmek istiyorum. Tabii bu asistan okulu için teşekkür etmem gereken çok kişi var. Öncelikle Erciyes Üniversitesi Rektörlüğü'ne, Sayın Rektörümüze, Rektör Yardımcımız Hakan Hocam sağ olsun buraya geldi, onur verdi. Özellikle kendisinin bu konudaki çok büyük desteğini biliyoruz.
Konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer misafirler, şimdi konuşmalarını yapmak üzere Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Sayın İsmail Dursun'u kürsüye davet ediyorum. Buyursunlar Sayın Dekanım.
Sayın Rektör Yardımcım, değerli dekan hocam, TARD'ın değerli yöneticileri ve sevgili katılımcılar, hepinizi Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi'nin dersliklerinde ağırlamaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, tabii ben <laughs> şöyle bir TARD'ı incelediğimde altmış sekiz yıllık bir tarihi aslında görüyorum. O çok anlamlı, manalı bizim için. Erciyes Üniversitesi de bu anlamda tıp fakültesi olarak elli altı yıllık bir birikimle bugünlere, bugüne kadar kendi varlığını ispat etmiş bir kurum. Bu tür toplantıların burada devam ediyor olması, hele hele ilk nüvesi aslında burada atılmış. Yani birinci asistan okulunun burada olması, on altıncının tekrar burada olması bizim için ayrı bir sevinç kaynağı.
Sayın dekanlarım, sayın dernek başkanım, saygıdeğer öğretim üyeleri, çok kıymetli asistan arkadaşlarım, kıymetli meslektaşlarım. Hepinizi e, Erciyes Üniversitesi Rektörlüğü adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Devlet üniversiteleri arasında İstanbul, İzmir ve Ankara dışında Anadolu'nun ilk araştırma üniversitesi olan, en son üç gün önce açıklanan e, iki bin yirmi üç sıralamasında da bu konumunu devam ettiren Erciyes Üniversitesi'ne hoş geldiniz. Sizleri burada görmekten büyük mutluluk ve onur duyuyoruz. Ee, biz Erciyes Üniversitesi Rektörlüğü olarak ve dekan hocam adına da konuşabilirim, dekanlığı olarak e, üniversitemizde, dekanlığımızda bu türlü toplantıların, bilimsel toplantıların yapılmasını e, şiddetle destekliyoruz. Elimizden geldiğince, imkanımız olduğunca destekliyoruz. Bu kadar teşekkür etmenize gerek yok hocam. Bizim bu görevimiz. Asıl sizler burada olduğunuz için e, bizler çok büyük mutluluk ve onur duyuyoruz. Onun dışında e, tabii fakültemizin göz bebeği e, ana bilimde olan, dalı olan e, anestezi ve reanimasyon anabilim dalı e, gerçekten e, çok köklü ve e, çok kaliteli e, ekibiyle hem e, eğitim hem araştırma hem de hizmet alanında çok büyük e, katkılarda bulunuyor fakültemize, üniversitemize. Ben huzurlarınızda tüm öğretim üyesi arkadaşlarıma e, hasreten teşekkür ediyorum ve e, onlara da e, saygılarımı sunuyorum. E, anestezi konusunda asistan okulu diyoruz ama ben hocamla da konuştum biraz önce. Eminim ki kıdemli hocalarımız da bugünkü ve yarınki toplantılarda çok e, Yeni şeyler öğreneceklerdir, bilgilerini tazeleyeceklerdir. Eğitimin önemine inanan bir insan olarak ve kendi branşımda da sürekli asistan eğitimi kursları yapan bir insan olarak bu tür toplantıların çok verimli geçtiğini e, gören ve inanan bir insanım. Burada da aynı şekilde bu toplantılarımız çok verimli geçecek, güzel geçecek. Kayseri'yi de çok seveceksiniz, buna da inanıyorum. Çünkü bildiğim kadarıyla Kara Mehmet Hocam ve Ali Fuat Hocam güzel sosyal programlar da hazırladılar. Evet, ama bu tür toplantıların düzenlenmesi hakikaten çok zor. Ee, bu organizasyonlar, organizasyonlar arkasında çok ciddi emekler var. Ee, bu kapsamda ben teker teker söylemeyeceğim ama Ali Fuat Hocama ve Kara Mehmet Hocama e, tüm emeği geçenler adına huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Toplantının verimli geçmesini diliyorum. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.